Kare kodumuz da var. Müşteri buradan bakıp şeyi
Burada siz masaya oturduğunuz zaman bu fiyat menüsü listesi e, size sunuldu mu, önünüze getirildi mi? Sipariş verilmeden önce.
Geldi geldi.
Teşekkür ediyoruz.
Adana.
Müşterinin rahatlıkla görebileceği bir pano şeklinde istiyoruz. Yani bunların yazı karakterlerini biraz daha büyük.
Biz o tedbiri almışız başkanım. O tedbiri almışız,
Tamam.
Yani bunu müşteriler içeri girmeden önce kapı önünde e, fiyat listesi, tarifesi pano şeklinde bulundurması gerekiyor.
uygulayacağız.
Ayrıca e, içerideki masalar üzerinde e, müşteri oturduktan sonra fiyat menüsünün e, bulundurma zorunluluğu e, bulunmaktadır. Bununla ilgili e, Ticaret İl Müdürlüğümüzle ortak bir çalışmamız var. E, bu tür iş e, yaptığımız denetimlerde kapı girişinde fiyat tarifesi menüsü var mı yok mu? E, masalar üzerinde aynı şekilde e, bulunduruluyor mu? E, bulundurulmayan e, iş yerlerine yönelik e, gerekli cezai işlem uygulanmaktadır. Masanıza, önünüze fiyat menüsü, fiyat tarifesi listesi geldi mi?
Zaten onu bildiğimiz için geliyor.
Evet.
Ona göre geliyor.
Adeti, şuraya adetine de bir adet yazar mısın?
Varsa
Menümüz masalarda var. Hepsi masalarda var.
Mesela çeşit olarak kaç tane varsa o çeşit olan her şeyin orada
Çeşit olarak.
Anladım.
olması
Anladım.
Evet.